Hepinize saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum. Programın başında böyle biraz bekliyorum. Bekleme sebebim de şu. Üç ayrı kanaldan yayın yapıyorum. Hem Instagram, hem Facebook ve e, YouTube'dan yayın yapıyorum. E, birbirini yakalayamıyor. Onun için belirli aralıklarla beklemek zorunda kalıyorum. Hepinize saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum. Bugün yedi Nisan iki bin yirmi beş Pazartesi. İyi bir hafta geçirmenizi temenni ediyorum. Tarihi doğru söyledik değil mi arkadaşlar? Pazartesi. Evet, peki. Şimdi bugünkü konumuz İskenderun Belediyesi. Tabii İskenderun Belediyesi derken Hatay Büyükşehir Belediyesi ile müşterek çalışmalarından bahsedeceğim. İskenderun Belediye Başkanı Sayın Mehmet Dönmez bugün basın mensuplarıyla Ziraat Park'ta buluştu ve oradaki tesislerde incelemelerde bulundu. Tabii İSKOP olarak e, tanımlanan bir kooperatifin kuruluşuyla ilgili e, bir bilgilendirme yaptı. Bu kooperatif neler yapacak? O konularda bilgiler verdi. Tabii biz basın mensupları olarak bazı sorular sorduk. İskenderun için önemli bazı sorunları gündeme getirdik. Sayın Başkan da üç tane önemli projeyi bizlere aktardı. Biz de buradan size aktaralım. Evet, bu önemli ve İskenderun'un kaderini değiştirebilecek projeleri sizlerle paylaşıyorum. Bu projelerden bir tanesi Liman B kapısı ile ağır bakım fabrikalarının arasındaki yolun genişletilmesi çalışmaları. Aslında tam Liman B kapısı demeyelim, otobandan çıkış noktasıyla ağır bakım fabrikalarına kadar olan bölgede önemli bir çalışma hayata geçirilecek. Proje hazırlanmış, çok da güzel. Ayrıca Hatay Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Müdürü Umut Bey'le de bu konuyu görüştük. Orada şöyle bir sistem yapılacak. Hani hep söylüyordum ya, Limak, orası Limak'ın işgal ettiği alan Limak'ın mı? Hayır, Limak'ın değilmiş. Onu da öğrenmiş olduk. Tabii Sayın Belediye Başkanı Dönmez ve Hatay Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığı bu konuda gerekli adımları atmışlar, çalışmaları yapmışlar. Öyle bir e, proje hazırlamışlar ki gerçekten böyle duyunca e, böyle çok hoşuma gitti ve trafik sorununun tamamen ortadan kalkacağını çok net bir şekilde anlamış oldum. Şimdi ne yapacaklar orada onu söyleyeyim hemen. E, otoyol çıkışından hemen sonra e, bu İskenderun'a geliş Adana istikametinde ters tarafa dönüş istikametinde yol otoban bağlantı noktasına kadar dört şerit geliş, dört şerit gidiş olacak. Nasıl yapacaklar bunu? Tabii burada önemli olan limana tırların giriş noktasında yaratılan o karmaşa. Bunu engellemek için mevcut olan o tır yolunu birazcık daha liman tarafına doğru çekiyorlar.
Tırlar sadece o yolu kullanacak, otobandan, otoyoldan gelince ve e, diğer özel araçlar, otobüsler veya ticari diğer araçlar e, normal yolu kullanacak. Diyorum ya, o yol dört şerit geliş, dört şerit gidiş olacak. Tabii burada bu çalışmayı yapmak için ne yapmaları lazım? Yer kazanmaları lazım. Bu yer kazanım konusunu da o Limak'ın işgal etmiş olduğu, beton bariyerlerle işgal etmiş olduğu alanı geriye doğru çekerek halkın malı olan araziyi yol yapmak kaidesiyle bu projeyi hayata geçirecekler. Tabii oranın hemen karşısında askeri birliğin kenarında boş alan da bu yola dahil edilecek. Burada yapılacak önemli bir değişiklik daha var. Orta refüj ortadan kaldırılacak. Daha farklı bir sistem yapılacak. Yani işin özü şu, bu trafik karmaşası gerçekten tarih olacak. Bu çok önemli bir proje. Önemsiyorum ve takip edeceğim. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Emeklerine sağlık. İskenderun halkı adına teşekkür ediyorum. Bir diğer önemli proje Halk Ekmek Fabrikası. Yine İskenderun Belediye Başkanı Sayın Dönmez bugün bu müjdeyi de verdi. Biz de sizlere aktaralım. İskenderun'a bir belediye halk ekmek fabrikası kuruluyor. İSKOP bünyesinde kurulacak bu fabrika. Tabii Sayın Başkan fırıncı esnafının da mağdur edilmemesi konusunda bir takım şeyler söyledi. Dedi ki yani fırıncı esnaflarımız merak etmesin. Biz sadece böyle çok alt kesim, dar gelirli vatandaşlar için burayı kuruyoruz. Hani sizin ticari çalışmalarınıza köstek olma amacında değiliz. Tam tersine elimizden geldiği kadar da sizi destekleyeceğiz. Güzel proje mi? Evet, çok güzel. Gerçekten tebrik ediyorum. Üçüncü projeye gelince bu projede Sayın Mehmet Dönmez'in seçim çalışmaları sürecinde beraber konuştuğumuz, burada ziyaretime geldiğinde özellikle istirham ettiğim, kendisinin de çok sıcak baktığı bir konu. Tarladan Halka projesi. Nasıl bir proje olacak efendim bu? Biliyorsunuz bugün marketlerde, manavlarda işte bir patatesten bahsedelim. otuz lira otuz beş lira, ne kadar arkadaşlar bilen var mı şu an patates? Soğan vesaire. Yani otuz otuz beş lira bandında gidip geliyor. Tabii bu ürünün tarladan çıkış fiyatı ne? Ona bakmak lazım. İnanın zaman zaman yapıyorum böyle araştırmalar. beş lira altı lira tarladan çıkışı. Şimdi bu ürün tarladan çıktığı gibi İskenderun'a gelse, bu ara yeni bir misafirimiz var. E yolarım seni de yani öyle bağırma. Ee, İskenderun'a gelecek olsa vatandaş ne kadar güzel.
Böyle tarladan çıktığı fiyata ürün yemiş olacak. Bütçeye katkı olacak, ekonomiye katkı olacak. Tabii burada kaybedecek olanlar kimler? Onu düşünelim. Aradaki komisyoncular. Zaten asıl parayı kazanan onlar. Bakın tarlada beş lira, markete geliyor otuz beş lira. Aradaki otuz lira pazarcı kazanmıyor, komisyoncular kazanıyor. Nakliyesi kazanıyor. Burada İskenderun Belediyesi'nin kooperatifi yine devreye girecek ve oradan e, ürünleri getirecek. Bu sadece patates örneğini verdik, soğan örneğini verdik. Bu domates için de geçerli. Yani e, kullandığımız bütün gıda ürünleri, sebze, meyve konusunda böyle bir çalışma başlatılacak. Sayın Başkan her ne kadar çok üst sıralarda e, öncelikli bir proje olarak değerlendirmese de bu konunun takip edilmesi talimatını verdi. Önümüzdeki günlerde bir yeniden çalışma yapacaklar. Şimdi burada tabii manav esnafı, pazarcı esnafı zarar etmesin diye de alternatifler düşünülüyor. Onu da Sayın Başkan şu şekilde düşünüyor. Diyor ki biz bu ürünü getireceğiz, pazarcı esnafımıza vereceğiz. Yani biz direkt işte halka sunmayacağız. Orada kendilerine de bir belirli komisyon rayışı koyacağız. Bu komisyon üzerinden satışlarını yapacaklar ve kendileri de para kazanacak. Vatandaşlarımız da ucuz ürünler yiyebilecekler. Şimdi özetle bu üç proje gerçekten İskenderun için çok önemli, gerçekten önemli projeler. Trafik, halk ekmek ve tarladan soframıza. Bu projeleri önemsiyorum, takip edeceğim. Zaman zaman da sorgulayacağım. Ne zaman olacak, ne zaman yapılacak, ne zaman bitecek? Tabii biz bu sorgulamayı yaparken halkımız adına yapıyoruz. Sizler için yapıyoruz. Projeler hayata geçerse çok güzel şeyler olur diye düşünüyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Allah sağlıklarına zeval vermesin. Evet, bugünkü programı burada noktalayalım. Bir sonraki programda Sayın Başkan ile bir konuyu gündeme getireceğim. Bunu da sizinle paylaşacağım. Hiçbir şey karanlıkta kalmamalı. Her şey aydınlıkta olmalı. Kim, kim için ne diyorsa bunlar konuşulmalı. Konuşulmalı ki gerçekler ortaya çıksın. Şimdi bir tabir vardı. Geçenlerde okudum. Hoşuma da gitti. Yazmıştı. Hikayeyi hoş hoştan dinlersen aslanı düşman bilirsin. Bu çok güzel bir laftır. Hoşuma gitti yani. Anlamlı da anlayana.
Bakalım neler olacak? Biz hikayeyi her zaman için aslandan dinlemeyi biliriz. Saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum. Bu ara artık internetten mi kaynaklı veya YouTube'dan mı kaynaklı bilmiyorum. Ben yayını bitiriyorum. Bizim YouTube yayını henüz başlamadı. Onun için de affınıza sığınıyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.